Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir kahvaltılık yapacağız. Hem bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olacağız hem de çok lezzetli bir kahvaltılık hazırlamış olacağız. Evet, başlayalım. Şöyle 3-4 dilim bayat ekmeğim vardı, ufaladım. Üzerine yarım çay bardağı sütü ilave ediyorum. Bir tane yumurta kullandım. Şöyle biraz rendelenmiş kaşar ve bir tutam da maydanoz ilave ediyorum. Orta boy patatesi rendeledim. Suyunu sıkmadım. Suyunu sıkarsanız çok kuru olur. Olduğu gibi ilave ettim. Daha sonra şöyle yarım çay kaşığı pul biber ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ettim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Hepsini şöyle elimle yoğurdum ben güzelce. Hamur yoğurur gibi. Evet, malzemelerimizi güzelce karıştırdım. Şimdi ben tavamı ısıttım. Tereyağı ile yağladım. Daha sonra harcımızı tavama alıyorum. Tavamın tabanına güzelce hamurumu yayıyorum. Daha sonra pişerken sıvı yağ da ilave ettim ama tereyağını öneriyorum çünkü lezzet açısından bayağı fark ediyor. Onun için ilk önce tereyağı kullandım. Daha sonra pişirmeye başlayınca şöyle kenarından biraz da sıvı yağ ilave ettim pişirirken. Bu şekilde güzelce tavamın tabanına yayıyorum. Daha sonra ocağıma aldım. Şöyle bir tarafını pişirdim. Tekrar tavama sıvı yağ ilave ederek diğer tarafını pişiriyorum. Pişirirken de şöyle tavamı sallıyorum ki yapışma olmasın. Pişme süresi de çok kısa. Zaten patatesi de rendelediğimiz için çabucak pişecektir. Yaklaşık 10 dakikada falan pişti.
Evet, benim kahvaltılığım hazır. Şöyle güzel bir sunumla da kahvaltılarınızı şenlendirebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.